Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Oyunun adını bilmiyorum. Bugün benim karakterlerim vs tuvaletlerin kapışmasını yapacağız. Benim karakterlerimi göstereyim. Şöyle envanterden en yukarıdan en aşağıya doğru. Siz durup durup bakarsınız. Bunlar benim envanterdeki karakterlerim. Buradan da sinemacıya kadar şeyim var, karakterim var. Gene durdurup bakarsınız isterseniz. Ben ilk önce envanterdeki karakterlerden başlayacağım. İlk önce Tree Soldier Athena'dan. Bu bir YouTube'daki Virlens adındaki kanaldaki bir karakter. Şimdi hangi tuvalete çağırsam? Hangisini çağırsam? Bence Asit Kafatası'nı çağırabiliriz. Ben şimdi ilk önce VS atacağım bunları. Hatta başladım ben bile. İlk önce VS attıktan sonra da minik karakterlerimin özelliklerini test edeceğim. Ve ben de ilk defa test etmiş olacağım. Çünkü sürekli vururken sallıyorum. Çok çok fazla sallıyorum. Sonra işte ben videoyu durdurdum, gene başladım. En son arkadaşım yazmıştı. Tamam, şimdi bir yukarısı onun Giant Rocket Toilet oluyor galiba. Hemen şey yapalım, başlayalım. Bak bak bak, gelişe bak, o geliş ne? Sesle patlattım. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşım bir de herkese selam diyor. O zaman şimdi karakterlerimin özelliklerini test edelim. İlk önce asit kafatasından şey yapıyorum. Purple Screen. Yani pembe bir ışık yayıyor ve bunları stunlıyor. Ama vuramadım. Çok vuruyor. Vurma. Delirttin lan beni. Vurmasan iyi olurdu. Asit kafatası. Kafatası da var zaten. Roblox'un kafatası. Sarı. Bakalım. Aa, bu buna işlemiyor. Jetpack'ine bakalım. Jetpack'inde gösterebilirsem, salarsa asit beni. Asit salacağım mı beni? Heh, mor bir tane şey gönderiyor işte. Şimdi tekmeye bakalım. Tekmesinde kaç vuruyor? 150 vuruyor. Ses dalgası. Oo, bayağı bir vuruyor bu. 1500 civarı falan vuruyor herhalde. Shift patlama. Aa, öldüm la. Deneyemedim.
Neyse, bunda da işte böyle yüklüyor, sonra iki tane şey atıyor. Tanesi 150 vuruyordu galiba, hatırlamıyorum tam. Işınlanma yeteneği var. Önden baktığında önü gözüküyor. Tamam, o zaman öbür karakterimize hemen geçelim. Öbür karakterimiz Titan Drone Man. Bu da Doktor Pac-Man'deki bir karakter. Top patlaması diye bir özelliği var. 800 vuruyor. Uçma yeteneği var. Kafasındaki drone uçuyor. Dönüyorlar. Yumruğu kaç vuruyorlar? 150 vuruyor. Tekmesi de 150 vuruyor. O zaman diğer karakterimize geçelim. Bir saniye reset atayım önce şuradan. Düşemedim. Öbür bir karakterimiz Tree Soldier Artemis. Gene artist kafatası. Bu bana uygun. Dur. Bakalım. Jetpack var gene. Arkasından mor şey çıkarıyor. Bu da Virlains'teki bir karakter. Tekmesi 3150 vuruyor. Purple Screen'i var bunun da. Bu da buna vurmuyor ama bu 1000 civarı bir şey vuruyordu en son ben test ettiğimde. Gene öldüm. <laughs> Evet, ölmeden vuramıyorum. Pençesi var. Pençesini göstereyim. Şu. Bir saniye. Şu elindeki pençe kaç vuruyor? 200 vuruyor. Tamam. Ses dalgası var. Dur bir saniye, geç. Öldürmez değil mi bu asit beni? Neyse. 2750'den 1250'ye gene bayağı bir fazla vuruyor. Bunun da ışınlanma yeteneği var. Onu hiç göstermeyeceğim. Zaten öncekinde göstermiştim. Bir saniye, yanlış yere girdim. Envanterden Big Drone Man. Büyük Drone Man'i göstereyim. Yumruğu 75, tekmesi 75 vuruyor. Uçma yeteneği de var bunun. Çünkü bu da bir şey. Misil. Misil kaç vuruyor? 800 mü vuruyor? Kaç vuruyor? 600 gibi bir şey vuruyor galiba. Diğer bir karakter Clockwoman. Zaman iyileştirme var. Bu da karşınızdaki arkadaşınızı iyileştiriyor. Bu da vursun bir. Vursun. Vuracağım. Vurdu. Tamam, vurdu sayıyorum. Canım azaldı. Kendi canını fullüyor. Hız artışı gene arkadaşının hızını yükseltiyor. Bu da kendi hızını aşırı derecede hızlandırıyor. Şöyle bir şey hızlandırıyor. Yani adamın içinden geçmeye yeter. Galiba bu Glitch Kameraman'dan daha hızlı. Şimdi o zaman zaman tabancasıyla ne yapıyor?
Dur bir saniye. Duruyor. Bir saniye 2 saniye falan durduruyor. Tamam, o zaman reset atalım. Bir öbür karakterimize geçelim. Ben neden reset? Kanka öldür beni. Vur bana. <laughs> Öbür karakterimiz kimmiş? Bakalım hemen. Drill Woman. Matkap kadın. Tırnak tabancası var. Tırnak atıyor galiba. <laughs> Hasar vermiyor. Zor verdi. Bu da 50 civarı vuruyor. Yumruğu var. 50-50 vuruyordu. Matkap atışı şu kollarının yanındaki şeyleri atıyor ve öldü. Bir tane daha doğrayayım. Nerede? Tamam, direkt dibimde. 3500'den 3000'e düştü. 500 vuruyor. Matkap bıçağı da dur. Asit atıyor bana. Böyle şey yapıyor işte. Kaplıyor. 3000'den kaça düştü? 100 100 vuruyor bu da. Tamam, öbür karakterimize geçelim. Öldür beni. Öldür. Dön. Aa, burası kafatası ama boğazı et. Nasıl oluyor? Tamam, diğer bir karakterimiz Laser Big Cameraman. Bu da futbolundan bir karakter. Lazer blaster'ıyla bayağı bir hasar çıkartıyor. Oo, bayağı bir fazla vuruyor bu arada. 7000 kaç vuruyor ki anlamadım. 205'ten lan vuracağım mı? Bu da işte 70 civarı vuruyor. 50 civarı vuruyor. Öbür karakterimiz büyük matkap adam. Big Drill Man yani. Matkap saldırısı. Bu da ne yapıyor? Kavruyor bildiğin. Ama bunun matkapı beyaz değil sanki ya. Oyunu yüklenmemiş galiba tam. Şöyle vuralım. Ha, 250 vuruyor. Bakın 250 vuruyor. Bunda sadece bu özellik var. Büyük Big Clockman. Zaman durduru varmış bunun. Bildiğin asit oldum. Asit. 3000'den 2300'e düştü. Ve durdurdu bunu. Bayağı bir fazla vurdu. Durun bir saniye. Ben bunun bir canını 2000'liyim. Ben de anlayayım söyleyeyim size. Siz hesaplamak zorunda kalmayın diye. Yumruğu 75 vuruyor. Asitlendim. Asit kuyusu. Asite düştüm.
2075 son bir yumruğum var. Pat. Zaman durdurlar kaça düşürecek? 1300'e düşürdü. 700. Aa, gene öleceğim. Neyse, öbür karakterimiz Big TV Man 2.0. Bunda yumruk var, tekme var. Bu her large'larda var. Işınlanabiliyor bu da. White Screen Sound Waves. Bu da bulunan bir karakter. Ama bunun yüzünde bundan olmadığı şey olmadığı için, normal yüzü olmadığı için vuramadı. Ben ne çağırayım? Titan Armored çağırayım. Titan Armored nerede? Bakayım. Çift lazer tuvaleti çağırayım ya da. Bakın bu da geriye atıyor ve bayağı bir hasar çıkartıyor. 1200'den 840 kaça düştü? 480'e bayağı bir vurdu. Öldürelim şunu bir hemen. Tek yumruk, tekme taş. Tek taş. Öbür karakterimize geçmek için reset atalım hemen. Ama geçemiyorum. Atamıyorum. Hı. Kolumdan et çıktı. Bir öbür karakterimiz Matkap Adam. Bunda da tırnak tabancası var. Bir o var sadece, onu söyleyeyim. Bunda da Clockwoman'ın aynı özellikleri var. Geliştirilmiş kameramanda şey var işte, ARBLT diye bir silah var. O 100 vuruyor. Durun bir saniye. Bir tane daha çift lazer tuvaleti çağıracağım. Çift lazer tuvaleti. Hı. Bu da lazer atıyor bildiğiniz. Yüzünden lazer atıyor. Bakın şimdi. Gidiyor. Bayağı da bir vuruyor. Yani o kadar da çok vurmuyor aslında da 325 vuruyor yani. Ama benim oyunum kasmazsa daha çok vurur tabii ki de. Tam o zaman şimdi karakterlerdeki karakterlerime geçelim. Karakterdeki karakterlere vay. Öldüreceksin mi beni? Öldüreceksin mi öldürmeyeceksin mi söyle. Lazer atayım mı sana? Al sana. Hala da vuruyorum. Sinema Man. Hemen dönüş dönüş dönüş. 2800 canı var. Sen bana mı bulaştın benim? Pençesi tek attı. Şuna bir tane Titan yok mu ya? Titan vardı buralarda. Titan Clown Toilet, Massive Clown Toilet.
Scientist Boss, Clone Boss, Palyaço, Big Clone, Upgraded Spider Toilet, Vision. Geliştirilmiş ateş fırlatıcı tuvaleti. Kırmızı ekran ses dalgası buna bayağı bir vuruyor. Ama bu da daha çok vuruyor. Big TV Man 2.0'dan. Bu 500 vuruyor. İyi. Jet Bey var bunun da. Tekme. Yumruk. 170'ten 1000 yok lan ne 170'i, 1170'ten 1020'ye düştü. Yani 160 mı vuruyor? Kaç vuruyor? Öyle bir şey vuruyor. Yanlış yere girdim. Titan TV Man'de de aynı özellikler var. Ama onun pençesi 400 vuruyor. Titan Speakerman'e geçiş yapacağım şimdi. Da bunun beni öldürmesi zor. Kanka ben kendi kendimi öldürürüm. Sen boş ver. <laughs> Titan Speakerman'e geçelim hemen. Top patlaması kaç vuruyor? 400 vuruyor. Tokatlayacağım şimdi seni, gel. Pat. Tokat. Tokat manyağı. Yanlış çağırdım ya. Bu beni alır mı ki? 400 vuruyor bu. 2500'den 2100'e düştü. Mega ses dalgası. Sonra tokatlaması kaç vuruyor? 1560'tan 1310'a. 210 vuruyor. Birader sana hayırdır. 400 vuruyor gene. Reset atayım hemen. Karakterlerden Titan Kameraman geçelim. Bir de bu karakterleri gösterdikten sonra büyük ihtimalle 5-10 dakika sonra bir video daha çekerim. Çünkü bir de Upgrade Titan Speakerman'e tuvalet kasacağım. Evet, tuvalet kasacağım. Çok mükemmel bir kelime. Bu da böyle ateş çıkartıyor. Bayağı da bir hasar vuruyor. 800'den 300'e falan düştü. Zıplaması var. Stomp bu aslında. Yere vuruyor ve 300 vuruyor. Bunun da jetpack'i var. Canı 1500. Tipi de böyle. Tipsiz. Çünkü kamera tipi. Dur dur. Sen şimdi nane yemedin.
Adamın eli titriyor. Glitch kameraman şimdi. Bir tane daha aynısından çıkarayım. Çoklu fırlatıcı. Arıza çılgınlığı. Ama vurmadı. Pistonların tanesi 150 vuruyor ve 300 vuruyor toplam. Arızalı çizgi ise 150 vuruyor. Böyle 17 saniye ya da beklememize gerek yok. Ben anlatayım. 8 kere 100 vuruyor böyle etrafına falan geçip. Durun gösteririm ben ona. Ben anlatamamış olabilirim. Kardeşim öleceksin mi? Hadi. Kardeşim vursana şuna. Neyse 8 kere şey vuruyor işte. Büyük TV Man'i göstermiştik. Konuşmacı Strider'ı oluşturabiliyor mu? Oluşturdum. Rozet falan istiyordu da. Ses dalgası var bunun. Ama o kadar çok vurmuyor ya. Adamın boynu çıktı. 500, 480 vuruyor da. Bu neden zıplıyor? Saldırısı var. Götüyle bir tane vuruyor. 100 100 vuruyor. Ses dalgası da işte böyle bir şey. Ne desem buna? <laughs> Neyse tamam. Öbür bir karakterimiz kimmiş? TV Woman. Skibidi Toilet izleyenler bilir. Ayrıl. Bunu şimdi kontrol edecek bu. Canını azaltıyor. Bayağı bir azalttı ama işte tek kişi olduğu için şey yapmadı. Ateş ekranı. Yakacağım şimdi seni kardeş. Yanmıyor. Bağışıklığı var galiba. Seni silelim o zaman. Büyük tuvalet çağıralım. Bir K canı var. Bakalım kaç vuracak. İşte idare eder. 1000'den 700'e düşürdü. 300. Ayrıldım. Bir tane de fırlatıcı helikopteri falan çağırayım. Bu galiba şimdi bunu kontrol edecek. Yo, etmedi. Etmesi lazımdı.
Yan. Sen de yan, sen de yan. İkiniz de yanın. Küle çevireceğim şimdi. Bak. Oradan gelir bir tane çakarım. Bir diğer karakterimiz Large Speakerman. Hemen geçelim. <coughs> Fırlatıcı helikopter tuvaleti. Bu güçsüz. Lazer Strider tuvalet. Kardeşim benim işim seninle değil. Ben 8 yaşındaki koşuşum. Şok dalgası 50 vuruyor. Neredeyse vurmuyor. Kardeşim bak 8 yaşından sana geliyorum. Reset atalım. Bir öbür karaktere geçelim de. Öldürsünler. Umurumda değil. Öldüreceğiz mi? Ben reset atayım bence. Şimdi Spider kamera. Kameraman. Abicim dönüşeceksin mi? Evrim geçirecek şimdi bak. Örümceğe dönüşeceğim. Dönüşsene. Dönüşmüyor. İnat. Bir dönüşemedim ya. Hadi dönüş. Ya abicim bak sana sinir oluyorum bak. Bunlar vurduğu için ben dönüşemiyorum. Çık. Vur. Tekme. Yumruk. Reset atacağım. Kamera Strider. Tamam. Tareti nasıl bir şey? Eğer silahla sıkıyor. O zaman bir tane ne doğuralım? Patron tuvaleti doğuralım. İyi gibi ya. Hızlı da. Bayağı bir iyi. HS HS HS. Ama yok, bu alamaz. Gel kardeşim gel. O göklerde kartal gibi. Dışın, dışın, dışın. Mermi, ben nereye sıkıyorum? Mermi nereye gidiyor?
Bilmiyorum ne yaptığımı, hiç bilmiyorum. HS'yi nereden yiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen şey yapayım. Yanlış yere yaptım. HS'yi şu boynun o şeyinden alıyor işte. Oradan alıyor. Ama öldüm. Neyse öldür. Hemen sal beni. Tuvaletleri temizle. Tuvalet temizliyorum. Bir diğer karakterimiz fotoğrafçı. Evet. Kamera woman yerine fotoğrafçı yazmışlar. Ne çağırayım? Melek tuvaleti. Tövbe tövbe. Burada tareti var. Şurada tareti var. 8 kere 100 vuruyor. Galiba. Tam hatırlamıyorum. Yok. He, 600 vuruyor. Daha yüksek vuruyor mu? Titan vardı ya. Titanlar nerede? Fake missile boss toilet. Fake lazer boss toilet. Dev geliştirilmiş bilmem ne. Gel sen bana altındaki şeyle sık, ben de sana böyle. Ama biraz fazla mı vurdun ya? O bayağı bir vurdu bu arada. Ben yumrukla vuruyorum, o taretiyle sıkıyor. Gel sen de taret, ben de taret. Ben aldım. Ez ez. Şimdi bir diğer karakterimiz konuşmacı. Evet, konuşuyor sürekli. Durmaksızın konuşuyor. Bir melek tuvaleti daha. Ya da bu değil ya. Ne çağırayım? Giant Clown Toilet. Aa, bu benden hızlı. Öldüm. Gel kanka sana bir tane şöyle ya. Oğlum vurmuyor lan bu. Neyse, bütün karakterleri gösterdiğimize göre şimdi sizinle beraber UTS'ye kasabiliriz. Ya da bu videoluk bu kadar olsun bence. Ben zaten 20 dakika sonra belki bir video daha atarım.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir challenge yazmayı unutmayın. Challenge serisi başlatabilirim. Challenge'a şöyle bir şey yazabilirsiniz. Şu karakterle şu tuvaleti al. Şununla şunu yap. Bu tarz şeyleri yazabilirsiniz. İyi o zaman. Hadi görüşürüz.